Yeni haftadan herkese merhaba, günaydınlar. Öncelikle geçen haftanın hızlıca bir hatırlatmasını yapalım. Hem bizde hem Amerika'da iş gücüne dair verileri karşıladık. Türkiye'de işsizlik oranı Kasım ayında 0,1 puan azalarak %8,6'ya geriledi. İşsiz sayısında 84 bin kişilik bir düşüş var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, işsizliğin son 19 aydır tek hanede seyrettiğine dikkat çekti. Amerika'da tarım dışı istihdam Aralık'ta 256 binle beklentilerin çok üzerinde bir artış gösterdi. İşsizlik oranı %4,1'e geriledi. Geçen haftanın en kritik verisi buydu. Beklentinin oldukça üzerinde gelen veri sonrasında Fed'in faiz indirimi konusunda temkinli davranacağı düşüncesiyle dolar endeksi yükseldi. Küresel hisse senedi piyasaları haftayı kayıpla tamamladı. Güçlü gelen istihdam verisi sonrasında Wall Street ekonomistleri de faiz beklentilerini revize etti. Citi ekonomistleri 25 baz puanlık faiz indirimi beklentisini Ocak ayından Mayıs'a öteledi. Goldman Sachs bu yıl 3 yerine 2 indirim öngörürken 3. indirimi gelecek yılın ortasına kaydırdı. JP Morgan bu yıl 75 baz puanlık indirim beklentilerini koruyor. Daha önce Mart ayında başlaması yönündeki beklentilerini Haziran ayına kaydırdı. Yurt içinde açıklanan bir diğer önemli veri ise sanayi rakamlarıydı. Sanayi üretiminde hem aylık hem yıllık bazda artış oldu. Aylık bazda %2,9 ile Mart 2023'ten bu yana en yüksek artış kaydedildi. Peki bu hafta neleri takip edeceğiz? Saat 10'da TÜİK Kasım ayına dair ciro, ticaret satış ve perakende satış istatistiklerini açıklayacak. Aynı dakikalarda Merkez Bankası tarafından Kasım ayının ödemeler dengesi yayımlanacak. Cari denge Ekim'de yaklaşık 1,9 milyar dolar fazla vermişti. Kasım için beklenti ise 3 milyar dolar açık çıkması yönünde. Merkez Bankası ayrıca 2024 yılının 3. çeyrek dönemine ilişkin finansal hesaplar raporunu açıklayacak. Hafta genelinde merkezi yönetim bütçesi, hizmet üretim endeksi, tarımsal üretici fiyatları, özel sektörün yurt dışından sağladığı krediler ve konut fiyatlarını takip edeceğiz. Küresel takvimde Amerika'da üretici fiyatları, perakende satışlar, konut başlangıçları, sanayi üretimi, ikinci el konut satışları, Almanya'da büyüme rakamları, tüketici fiyatları, Çin'de sanayi üretimi, konut satışları, işsizlik oranı, Euro bölgesinde sanayi üretimi, dış ticaret, İngiltere'de tüketici ve üretici fiyatları ile büyüme rakamları gibi oldukça yoğun bir veri akışı bizleri bekliyor olacak. Çarşamba günü JP Morgan, Wells Fargo, Citigroup ve Goldman Sachs, Perşembe günü Bank of America ve Morgan Stanley gibi bankaların bilançoları açıklanacak. Bu arada Los Angeles'ta bir haftadır süren yangınlar hala kontrol altına alınamadı. Trump'ın göreve başlayacağı 20 Ocak'ta enerji geliştirme, sınır dışı etme ve ülkenin diğer öncelikli konuları kapsamında 100'den fazla başkanlık kararnamesi çıkarmayı hazırlandığı aktarıldı.
Şirket haberlerine göz atacak olursak, Ulusoy Elektrik karlılık sağlamadığını değerlendirdiği 3 ürünün üretimini sonlandırma kararı aldı. Koçtaş, Manisa'da güneş enerjisi üretim tesisini devreye aldı. Aksa Doğalgaz, Sokar Türkiye Grup şirketlerinden Bursa Gaz ve Kayseri Gaz'ı satın almak için sözleşme imzaladı. Tüpraş'ın İzmir rafinerisindeki ham petrol ünitesinin Şubat'ta yeniden faaliyete geçmesi bekleniyor. Kasım'da çıkan yangın sonrasında tesis faaliyet dışı bırakılmıştı. Yeni haftaya başlarken güçlü ABD istihdam verisinin Fed'in faiz indirimi yolunu gölgelemesinin ardından ABD vadeliler ve Asya tarafında satıcılı bir seyir izleniyor. Citigroup küresel hisse senetlerindeki rally'nin 2025 yılında devam etmesini bekliyor. Gerekçe olarak ise düşen faiz oranları ve gevşeyen enflasyonun kurumsal kazançları desteklemeye yardımcı olabileceği beklentisi gösterildi. Borsa İstanbul'da endeksin güne yatay ya da sınırlı alımlarla açılış yapmasını bekliyoruz. BIST 100 endeksi Cuma günü yeniden 9900 desteğine gelmişti. Yeni haftanın ilk işlem gününde bu seviyenin üzerinde kalması durumunda 10.050, 10.160 ve 10.300 seviyelerini direnç olarak takip edeceğiz. Destek olarak izleyeceğimiz noktalar ise 9900 desteğinin altında 9800 ve 9700 seviyeleri olacak. Geçen hafta borsa ve euro kaybettirirken altın ve dolar kazandırdı. Borsa İstanbul haftalık bazda yatırımcısına %1.63, Euro %0.19 oranında kaybettirdi. Altının gram fiyatı %1.59, dolar ise %0.12 oranında artış gösterdi. Dolar kuru bu sabah 35.44, Euro 36.23, gram altın ise 3060 lira seviyesinden işlem görüyor. Herkese kazançlı bir gün diliyoruz.